Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ben kanalımda genelde kamerayı şuradan vurduruyorum. Direksiyon ve pedalları alıyordum. Artık bu şekilde, e, kendi yüzümü göstermeyi tercih edeceğim. Çünkü daha efe-, efektif bir video olacak sizle iletişim kurmak için diye düşünüyorum. Ve bundan sonra konuşmalı, sesli, yorumlu ve tepkimeli videolar çekmeyi düşünüyorum. Şimdi bu videoda da Numias Gang Garage'ın yoğun trafikli sunucusuna girdim. Genelde buraya giriyorum biliyorsunuz. B M W M üç aldım. Çok sevdiğim bir arabadır. Biraz işte master sesi kıstım bu arada. Konuştuklarım daha net duyulsun diye. Efsane bir araç. Şimdi ya birinin, bir kişinin gelmesini bekleyeceğim ya da ufak ufak yürürüm. Bu arada videoyu izlerken, e, belki aklınıza sorular gelir. Bunları yorumlarda belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırım. Biliyorsunuz herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Videolarda bazen böyle değişik kamera açıları falan yapıyorum. Hoşunuza gidiyor mu gitmiyor mu bilmiyorum. Daha önce sizinle bu şekilde videolarda iletişime geçmemiştim. Bu arada biri katıldı oyuna. Bu video açılarına ne diyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Yani mesela bazen oyuna genelde böyle başlıyorum. Hani arabanın değişik açıları da görünsün diye. Hoşunuza gidiyor mu gitmiyor mu bilmiyorum. O yüzden farklı farklı videolarda açılar yakalamaya çalışıyorum. Mesela bu aracın şu anda, e, kullanıcı şoför açısı bozuk. Şurada bir şey var. Bozukluk var. Onu düzeltelim hemen. Şu anda iyi oldu gibi. Evet. Ufaktan biraz gazlayalım. Şu an gelen giden de yok.
Uzun zamandır da yoğun trafik diye girmiyordum bu arada. Çok alternatif arabalar yayınlamak istedim hep. Farklı farklı, daha önce farklı yayıncıların yayınlamadığı araçları bulup paylaşmaya çalışıyorum. Aklımdaki şeylerden biri de bir farklılık olsun diye belki V R gözlük almayı düşünüyorum. Belki V R'la oynarım. Hani bu konuda da sizin yorumlarınızı alabilirim. V R'la izlemek ister misiniz, istemez misiniz? Sizi cezbeder mi? V R, V R'lı videolar bazen aşırı titremeli ola-, olabiliyor. Ne düşünüyorsunuz? O da sizin de yorumunuz benim için önemli. Ya da hangi gözlüğü almalıyım, almak istersem. O oradaki yorumlarınız da benim için önemli. Bu arada gelen giden de yok yani, tek başımıza. Ben genelde makaslarda hiç şey yapmamayı tercih ediyorum. Yani belki sü-, fren yaptığımı falan görüyorsunuz sürekli. Riskli yerlerde vurarak geçmeyi sevmiyorum arkadaş. Yani gerçekçi olması açısından hani sırf geçmek için vurmayı sevmiyorum. O yüzden garanti olmayan yerlerde fren yapıyorum. Mesela buradan geçmezdi. İki ileri bir geri mehter gidiyor. Onun yanında gaz vermek istemedim benim çıkmamı beklemesin diye.
Vay be, ne güzel araba ya. Server'a birilerinin gelmesini bayağı bekledim. <clears throat> Gelen giden yok. Şimdi ben kendi başıma max atacağım. Bir de e, aracın ekranından YouTube'dan bir müzik açtım. Şu an dönüyor, yüklemeye çalışıyor galiba. Açılırsa onu da dinleriz. Onun eşliğinde gideriz. Şöyle çıkalım. Abicim dakika bir gol bir. Niye bu kadar durdunuz yolun ortasında ya? Şöyle dışarıdan da bir bakalım biraz. Bu Angel'lar açık değil. Abi şu arabanın bakışlarına bakar mısın ya? Şu bakışlar yolda aynı anda gördüğün zaman sıkıntı yaratır adama. Strese girersin. Hadi birader hadi. Aslında şu sağdakine yapmam lazım benim de o selektörü.
Şu soldan da geçmek istemiyorum. Bazen akışı bozmak istemediğim için dalıyorum oraya. Güzel girdik. Arabanın da dengesini bozmak istemiyorum. Hemen yanlıyor çünkü. Dire- direksiyonu yapma. Direksiyonu biraz boşlarsan, yani yavaş hareket ettirirsen kontrolü hemen döner. İşte. Güzel geçişler oluyor. Çok tatlı böyle dalıp çıkıyorsa falan insanın hoşuna gidiyor tabii. Bazen de saçma sapan frene basıyorlar. Önleri bomboş. Kendini ona göre ayarlıyorsun. İşte bunlar hep normal trafikte yaşanılan kazalar yani.
Çok kötü. Gelen giden de yok ya. Enteresan, bu saatlerde, akşam saatlerinde serverlar normalde dolu oluyor. Saat kaç şu anda? Sekiz buçuk. Normalde bu saatte kimse yok. Şu bak, şu önden baktığımdaki sesi de çok güzel bak. Sese baksana ya. Of. Tamponu taktırdık. Tertemiz geçtik oradan yani. Ama bir saniye geç kalsaydım duvar öptürecekti bana. Biraz içeriden, içeriden gidelim. Of, çok kötü.
Oğlum bu ne cesaret ya. Önünü görmeden yüz yetmiş yüz seksen makasla fena dağıtıyordu araba kendini. Fena geçtik oradan. Hiç sormayın. İki. Aynı yerden iki kere. Yavaş. Yavaş. Düşünsene böyle normal seyirde gidiyorsun. Bir tane sığır geliyor. Makas ata ata. Sen böyle önüne bir mesafe belirlemişsin. Geliyor. Long diye giriyor. Bir anda asılıyor frene. Ya bunların sadece oyunlarda olması temennimiz var yani.
Arkadaki araba dokununca bozdu, bozdu bizi. Arkadaşlar bir saniye sakin olun. Ama içimden geçemezsiniz ki. At. Geçtiğim bazı yerleri gerçek hayatta geçsem var ya. Yani o makasta üç kilo veririm stresten yani. Bak oğlum. Abi yol bitmiş. Ben ne diyorum, niye sapıttı ya böyle millet? Ben normalde videoları burada bitiriyorum. Eğer trafikte başka bir, yani serverda başka biri olsaydı bitirmez bu iki şeritlere de yardırırdım. Ama bütün videoları bitirdiğim gibi bitireceğim burada da. Siz çok iyi biliyorsunuz. Hemen şöyle yapıyoruz. Şöyle güzel bir görselle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın desteklemek için. Ee, istediğiniz videolar varsa, istediğiniz arabalar, haritalar varsa bütün yorumları dikkate alıyorum. Elimden geldiğince gerçekleştirmeye de çalışıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.